Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. İki yayın ortasına bağlanan bir cisim salınım hareketi yaparken cismin altındaki kalem şekil birdeki gibi sabit süratle kayan kağıda şekil ikideki gibi tepe çukur çizgileri çizmektedir. Buna göre kalemin aynı sürede daha fazla tepe ve çukur çizebilmesi için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar konuyu anlatalım. Şurada bir tane yay ki yay sabitine K bir, öbür tarafında başka bir yay K iki olsun. M kütleli bir cismin alt tarafına bir e, arkadaşlar kalem konulmuş ve aşağı doğru sabit süratle ve hızı büyüklüğüyle bir kağıt hareket ederken dalgaları arkadaşlar burada tepe çukur çizgileri çiziyor. Tabii ki arkadaşlar ilk oluşan dalgalar şurada birinci dalga, ikinci dalga böyle devam ediyor arkadaşlar. Peki yan tarafta dalganın yandan görünümü vardır. Dalgaların yüksek kısımlarını tepe, alçak kısımlarını çukur denir. İki tepe arasındaki mesafe dalga boyu kadardır. Peki aynı sürede daha fazla tepe çukur çizebilmesi için dalgaların tabii ki dalga boyu küçülmeli ki aynı sürede daha fazla tepe, daha fazla çukur çizgileri çizilsin. Peki arkadaşlar konu bilgisini anlatalım. Dalgaların dalga boyu x eşittir V T ya da lambda eşittir V çarpı T bağıntısından bulunur. Daha fazla tepe veya çukur çizmesi için e, dalga boyu küçültülmeli. Dalga boyu küçülmesi için dalgaları oluşturan buradaki kağıdın arkadaşlar hız değeri küçülmeli ya da periyot değeri küçülmeli veyahut da periyodun tam tersi frekans, frekans sayısı arttıkça birim saniyedeki, birim zamandaki dalga sayısı değeri de artar. Peki arkadaşlar burada yapılacak işlemler dalga boyunun küçülmesi için e, dalgayı oluşturan ortamın hızını küçülmeli, periyot değeri küçültülmeli veya frekans değerinin artırılması gerekir. Arkadaşlar dalgayı denge konumuna birazcık çektiğimiz anda ki bu dalganın genliğidir. Genlik dalga boyunu etkilemez. Aklımızda bunlar kalsın. Şimdi olaya bakalım. Ne yaparsam dalga boyunu küçültürüm bir. Cismin kütlesini artırmalı. Arkadaşlar yay sarkacının periyodu T eşittir iki pi kök içinde m bölü k meşhur arkadaşlar Tamek formülünden bulunur. Tabii ki buradaki k değeri derken eşdeğer k değeri alınır. Periyodu azaltmak için kütle azaltılmalı veya eşdeğer yay sabiti artırmalı. Birinci yargı cismin kütlesi artırmalı. Arkadaşlar cismin kütlesini artırırsanız periyot artar. Periyot artarsa dalga boyu artar veya dalgalar birbirinden daha çok uzaklaşır. Aynı sürede daha fazla tepe çukur oluşmaz. Tam tersi olur. Birinci ifademiz yanlış. İki.
Daha yayların yay sabitinin artımı. Arkadaşlar bu yaylar arasında konulan M kütleli cisim bu yaylar birbirine paralel bağlar. Eşdeğer yayın sabiti de arkadaşlar e, paralel bağlanınca topla için K bir artı K ikiden bulunur. Yay sabiti arttıkça K eş değeri artar, periyot değeri azalır. Periyot azaldıkça dalga boyu azalır. Aradığımız cevap ikide vardır. iki doğru. üç. Yayları daha da germe. Arkadaşlar yayların gerilme miktarı, çekilme miktarı şiddeti veya genliğidir. Genliğin değişmesi dalga boyunu etkilemez. Yan taraftan bunu gösterelim. Arkadaşlar dalgaların denge konumunda çekilme miktarı genliğidir. Genliğin artması ya da azalması dalga boyunu etkilemez. Üçüncü ifade yanlış. Aynı zamanda arkadaşlar şuradan akan e, kağıdın hız değeri azalsaydı, hız değeri küçüldükçe dalgalar arkadaşlar birbirine daha çok yaklaşmıştı. Daha fazla tepe, daha fazla çukur çizgileri çizilmiş olurdu. Cevabımız arkadaşlar yalnız iki B'dir.